Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Keysoff'taki yeni yıl indirimlerine göz atacağız. Keysoff nedir ne değildir birazcık bahsedeceğim. Çünkü biraz videoların arası uzadığı zaman insanlar ne olduğunu falan unutuyorlar. Biraz onlardan site üzerinden bahsedeceğim. Ama özetle şu: lisansları uygun fiyatta satın alabildiğiniz bir site arkadaşlar Keysoff. Daha önce KeysFan vardı. Onun yerine Keysoff'a geçiş yaptılar. Çünkü Türkiye'de satın alma süreçlerinde sıkıntılar vardı. Şu anda Keysoff'tan devam ediyoruz. Dediğim gibi lisanslara uygun fiyata alabileceğiniz bir site. İsterseniz gidelim hem lisansları konuşalım hem de avantajlardan vesaire konuşalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yeni yıl indirimi var. Ki anlayacağınız üzere yeni yıl indirimlerinden sonra zamlar gelecektir. O yüzden şimdiden ne ihtiyacınız varsa onu alırsınız. Buranın avantajı ne? İlk avantajı tabii ki fiyatların normal fiyatlara göre daha uygun olması. Örnek verelim. Biz genellikle Windows hani on, on bir vesaire onun üzerinde duruyoruz. İşte ofislerin üzerinde duruyoruz ama farklı yazılımların da mesela şöyle aşağı indiğiniz zaman lisanslarını göreceksiniz. Ya da Microsoft'un böyle daha profesyonel yazılımlarını falan göreceksiniz. Biz dediğim gibi daha çok bireysel kullanıcıya göre Windows on bir, işte Office vesaire onların üzerinde duruyoruz. Mac'tir, Windows'tur, oralarda da Office'i satın alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar örnek verelim. Bir tane bilgisayar alacaksınız. FreeDOS almakla lisanslı bir işletim sistemiyle almak arasında gördüğünüz üzere altı bin beş yüz T L fark ediyor. Burada Windows on bir Pro'dan bahsediyoruz. Eğer Windows on bir Home'la alırsanız da dört bin yedi yüz T L'lik bir fark ödemiş oluyorsunuz. Şimdi burada direkt toplama seçenekleri olduğundan Monster'dan gösteriyorum ama aşağı yukarı diğer bilgisayarlarda da böyle bir fiyat farkı oynuyor. O yüzden insanlar genellikle şunu yapıyor, gidiyorlar freedos olarak, yani işletim sistemsiz alıyorlar. Ondan sonra Windows'u kuruyorlar. Siz orada tabii ki Linux falan da kullanabilirsiniz ihtiyacınıza göre ama insanlar genellikle oyun amaçlı kullandıklarından ve oyunda da Windows tercih ettiklerinden o yüzden Windows on bir Pro'ya genellikle gidiyorlar ya da Home'a gidiyorlar. Dediğim gibi buradan bir altı bin beş yüz T L'lik farkınız oluşuyor. Ya da gittiniz siz farklı yerlerden satın almak istediniz. Microsoft'un direkt kendi sitesinden bakalım. dokuz bin beş yüz T L fark etti Windows on bir Pro için. Sonra Office alacaksınız. Orada da beş bin iki yüz T L'lik bir fiyat karşınıza çıktı. Bu ömür boyu sürüm için bunu söylüyorum. Siz isterseniz Office üç yüz altmış beş vesaire de tercih edebilirsiniz. Şimdi bunların tabii ki üyelik aidatları falan olacaktır. Biz bunlarla uğraşmak yerine direkt olarak Keysoff'tan daha uygun fiyatları almayı tercih ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi fiyatlar oraya nazaran çok daha uygun. Sitenin güvenilirliği açısından da şu biliyorsunuz Trustpilot diye bir tane site var. Bu işte sitelerin güvenilirliği açısından yorumlar vesaire puanlar oluyor. Ona da bakabilirsiniz. Burada da şöyle normalde KeysFan olarak asıl siteleri, onların daha da çok yorumları var ama bu sitenin de görüyorsunuz bin beş yüze yakın hani yorumu var. Bunlara da buradan bakabilirsiniz. Puan da son derece yüksektir. Çok nadir olumsuz yorum görürsünüz. Ben de aşağı yukarı vallahi on sene geçmiştir herhalde lisanslarını kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim sitemize. Buradaki lisansların avantajı şu. Bunlar ömür boyu lisanslar. Ama şöyle bir farklılık var. Diyelim ki Windows lisansı aldınız. ondur, on birdir vesaire. Bu lisansları Anakarta işlettiği için o bilgisayarda ömür boyu kullanıyorsunuz. Başka bir bilgisayar satın alırsanız tekrar lisans almanız gerekiyor. Ama ofislerde şöyle, ister Mac olsun ister normal P C'de Windows'ta kullanın. Diyelim lisansı aldınız, bir bilgisayarda aktifleştirdiniz, başka bir bilgisayar satın aldınız, ofisi oraya taşıyabiliyorsunuz. Yani bundan silip öbür bilgisayara yükleyebiliyorsunuz. Bir bilgisayarda aktif olarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bunların ilk farklılığı bu. Şöyle bir durumda var. İndirme linklerini nereden bulacağız derseniz, bakın burada ofisler var tek parça halinde. Burada Windows'lar var. Burada da bundle seçenekleri, yani ikisi bir arada seçenekler var. İkisi bir arada seçeneklere girdiğiniz zaman burada bakın ikisinin de indirme linkini görüyorsunuz. Zaten size indirme linkleri satın aldıktan sonra maille de geliyor. Orada hem lisans kodunuz oluyor, hem indirme linkleri oluyor, hem de nasıl aktifleştireceğinizi gösteren yönergeler oluyor. Bizim kanalımızda da nasıl aktifleştireceğinizi gösterdiğim bir video var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz ama kolay zaten. Etkinleştirme kodu zaten ekranınıza geliyor. Oradan kodu giriyorsunuz. Diyelim ki siz almaya karar verdiniz. Tamam dediniz. Ben işte mesela Windows on bir alacağım. Yeni bir bilgisayar aldıysanız sıfırdan şunu da tercih edebilirsiniz. Ya bir tane zaten ben Windows alacağım. E bir tane de Office alacağım. E o zaman ikisini birden alayım diyebilirsiniz. O zaman bundle'ı kullanacaksınız. Burada da şöyle bir durum var. Bakın buradaki fiyatlar görüyorsunuz, indirimli fiyatlar. Eğer siz satın alırken indirimli fiyatları görmezseniz bizim kodlarımız var. S C R elli kodumuz var. Bu Windows'larda geçerli, yüzde elli indirim sağlıyor. S C R altmış iki kodunu kullanabilirsiniz. Office ve bundle'larda yüzde altmış iki indirim sağlıyor. Yani buradaki fiyatı görmezseniz indirim kısmında o zaman kodları uygulayacaksınız. Dediğim gibi Windows'ta S C R elli, Office ve bundle'larda da S C R altmış iki kodu sizin işinizi görecektir. Örnek vereyim, bir tane Windows alacağız. Geldik Windows on bir Pro'ya, artık Pro alalım dedik. Pro'ya girdik. Satın almak için üyelik oluşturursanız ve üyelik üzerinden alırsanız daha iyi olur. En azından kodlarınız filan üyeliğinizde kalır. Yoksa sadece mail adresi girerek de alabilirsiniz. O zaman da mailinize direkt olarak aktivasyon kodu gelir. Bir önceki videoda zaten ben de satın almıştım. Hani bir iki dakika içinde aktivasyon kodu geliyor. Bunu ekliyoruz. Şu anda indirimli fiyat görünüyor. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada indirimli fiyatı görürseniz problem yok. Görmezseniz bakın buraya indirim kodu ekle diyorsunuz. Ve buraya bizim kodlarımızı giriyorsunuz. Şu anda biz Windows aldığımız için S C R elli kodu burada aktif olur. Bunu giriyorsunuz. Ama Office alsaydınız S C R altmış iki kodunu ya da Bundle alsaydınız, yani ikisi bir arada alsaydınız S C R altmış iki kodunu girecektiniz ve uygulayacaktınız. Şu anda zaten indirimli fiyat geldiği için burada uygulamanıza gerek olmaz ama indirimli fiyat gelmezse de kodları unutmayın, uygulayın. Yoksa iki katı fiyata ya da yüzde altmış iki daha pahalı fiyata alırsınız. Buradan uygula dediğiniz zaman normalde uygulanır. Bizimkinde şu anda zaten indirimli olduğu için hani bir şey yapmıyor ama normal dediğim gibi uygulanır. Sonra devam ediyoruz. Buraya bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Mail adresinizi doğru yazın. Onun dışındaki bilgiler çok önemli değil.
Ben de şimdi öylesine bir gireyim bunları. Şimdi arkadaşlar buradaki ülke kısmı önemli. Ben geçen sefer mesela öylesine girdiğimden Tayvan diye girmişim. Çince geldi bana mail. O yüzden bunu biraz daha doğru girerseniz iyi olur. En azından anlayabileceğiniz bir dile göre bir ülke girin. Sorun yaşamayın. Bunları doldurduk. Şu anda her şey tamam. Dediğim gibi mailinizi doğru girmeye gayret edin. Orada sıkıntı olmasın. Gerisi önemli değil. Ya da üyelik oluşturun. En temizi o. Buradan üyelik girişinizi yapın. En kolayı o. Ama ben üyelik girişi yapmayacağım derseniz de böyle satın almaya devam edebilirsiniz. Devam ediyoruz. Ödeme ekranına geldik. Bizde PayPal aktif olmadığı için kredi kartı kullanacağız tabii ki. Şuradan kredi kartını seçtik. Öde diyoruz. Buradan sonra kredi kartı bilgilerimizi gireceğiz. İsterseniz sanal kart kullanın. Ona göre bir limit belirlersiniz. Hani bunun ücretini ödeyebilecek kadar bir limit. Sadece o limitle de satın alabilirsiniz. Yani sanal kart yapıp sonra sanal kartı da silebilirsiniz. Size kalmış. Burayı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Öde dediğiniz zaman bir iki dakika içinde kod hesabınıza geliyor. Bu kadar basit. Sonra mailinize gidiyorsunuz. Mailde zaten indirme linki de var. İndirmenizi yapıyorsunuz. Windows yapacaksanız, yani Windows aldıysanız, Windows kurulu değilse tabii ki onu sıfırdan bir kuracaksınız. Eğer kurulu bir şekilde hani bekliyorsanız oradan da etkinleştirme kodunu gireceksiniz. Windows yanına Office'i aldıysanız Office'i de kurup etkinleştirme kodunu gireceksiniz. Eğer ihtiyacınız varsa Visio, Project gibi uygulamaları da buradan temin edebilirsiniz. Ya da işte mesela aşağıdan farklı yazılımların lisansları var. Ben de mesela Internet Download Manager, AdGuard, bunların lisansları da var. Bunları da buradan temin edebilirsiniz. Farklıları da var ama burada sadece bazıları gösterilmiş. Şuradan da ödeme adımında takılırsanız diye size böyle bilgiler veriyor. Ama dediğim gibi asıl avantajı daha uygun fiyatlı, ömür boyu sürümler, aylık bir ödeme vesaire yapmıyorsunuz. Bir kere ödüyorsunuz. Onun dışında ömür boyu kullanıyorsunuz. Mac için alıyorsanız bakın burada Mac yazar. Diğerlerinde hiçbir şey yazmaz ya da P C yazar. Onlar da P C için, yani Windows'ta kullanmak için. Windows'taki kodu Mac'te aktifleştiremezsiniz. Mac'teki kodu da Windows'ta aktifleştiremezsiniz. O yüzden nerede kullanacaksanız ona göre satın alacaksınız. Burada mesela Office iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir çok aktif ve hani fiyat olarak da uygun, onları tercih edebilirsiniz. Şu an için iki bin yirmi dörtler biraz daha pahalı kaçabilir. Ama on dokuz ve yirmi birler gayet uygun olarak denk gelir. Evet arkadaşlar, ister Windows on bir, on ya da isterseniz Office ya da Bundle böyle alabilirsiniz. Dediğim gibi zamlar gelecektir. Şu anda yeni yıl indirimindeler. Yeni yıl indirimlerini böyle kullanırsınız. Olay da budur. Ben yine linkleri de aşağıya koyacağım. Hani sık kullanılan linkler olacak. Oradan da tıklayıp gidebilirsiniz. S C R elli ve S C R altmış iki kodlarını unutmayın. Windows'ta S C R elli kodu yüzde elli indirim yapacaktır. Bundle ve Office alırken de S C R altmış iki kodu yüzde altmış iki indirim yapacaktır. Bunları da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi linkler de aşağıda. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.